Buyur Ahmet abi.
Eyvallah.
Hadi sallanma Ramo, dik şu fidanları artık kapının önüne.
Ya çevreciler geliyor diye niye ben fidan dikiyorum ki? Madem çevreciler kendileri...
Keseceğim maaşından artık. Bu kaçıncı oldu?
Bizim maaş da kuşa döndü ama.
Bu hummalı hazırlıkla ne böyle? Yani Uğur Dündar falan mı gelecek?
Ekolojik Yaşamı Koruma Derneği'nden gelecekler. Derneğin resmi lokali olmak için başvurdum. Kabul ederlerse lokal oluyoruz artık.
E ne olacak? Daha mı fazla para kazanacaksın?
Evet, sizin için o kadar güzel organik menüler hazırladım. Bir gün bir şey sipariş etmediniz.
Yani bir menü hem sağlıklı hem de lezzetli olamaz. Seninkiler fazla sağlıklı. Hayırdır Necmi?
Aldatıldım, kandırıldım, kazıklandım.
<laughs> Kandılar tabii şekerim, kandılar. Ay öyle güzel rol yapıyorum ki. Sen de görsen yolcuyum sanırsın. <laughs> Üzüldüler tabii, üzüldüler. Ama ne yapayım şekerim? Onlara kalsa. Yani çocuk mucuk yapacakları yok.
Ha yani senin böyle bir rapordan haberin yok şimdi. Peki sesin niye çatallaştı Murat? Şimdi eminim alnın boncuk boncuk ter olmuştur, değil mi? Çocukken de hep böyle olurdu. Evet. Şimdi itiraf etmek istediğin bir şey var mı Murat? Ha? Heh, şöyle dökül bakayım. Dökül. Heh.
Herhalde bir şeyler yaparlar artık. <laughs> Çok yakında hamilelik haberi alacağıma eminim Nerimancığım.
Tamam. Bak durumu öğrendiğimi sakın anneme yetiştirme, tamam mı? Ona küçük bir sürprizim olacak. Bir daha da sahte rapor işine falan girme. Vallahi kuzenim muzenim demem, tabipler odasına şikayet ederim. Heh. Hadi görüşürüz.
Selam.
Selam. Ne haber?
Yeni biriyle tanıştım. Kesinlikle ideal erkek.
Öyle mi? Nesi ideal?
Hiç konuşmuyor.
Ya kardeşim anlatsana ne oldu? Hani sen çok mutluydun, fıstık gibi kız bulmuştun, evlenecektin. Daha sorun ne?
O fıstık gibi kız var ya.
Evet.
Hani o upuzun sarı saçları vardı.
Evet.
Postişmiş.
Hadi ya.
O mavi gözleri vardı.
Evet.
Lensmiş. O uzun kirpikler, incecik parmaklarda kırmızı ojeli tırnaklar vardı ya.
Evet.
Takmaymış.
Galiba bu kız sonunda erkek çıkacak.
Ben gideyim.
Kız komple modifiyeymiş.
Oğlum bu zamanda bütün kadınlar böyle ya. İnsan bunun için üzülür mü?
Ne demek üzülür mü? Belki ben onun sarı saçlarına vuruldum. Belki benim sarışın takıntım var. Ki var.
Ne yani sen şimdi evlenmekten vaz mı geçtin?
Herhalde.
Ben senin zaten evleneceğine hiç inanmamıştım.
Tabii oğlum, evlilik en büyük enayilik. Aşık oluyorsun, içinden başka bir yaratık çıkıyor. Allah'tan hatun portföyüm geniş. Ağımızı atalım bakalım. Bu gece içine kimler takılacak?
Hiç konuşmayan bir erkek nasıl ideal bir erkek olabilir ki? Ben Ahmet'le akşamları iki kelime konuşabilmek için bin dereden su getiriyorum.
Öyle deme. Şimdiki erkekler o kadar boş konuşuyorlar ki en makbul olanlar hiç konuşmayanlar.
O da doğru.
Agah'ınki psikolojik bir şey sanırım ama olsun. Beni hiç rahatsız etmiyor.
E peki konuşmuyorsa buluştuğunuzda nasıl anlaşıyorsunuz?
Şu ana kadar konuşmayı gerektirecek hiçbir şey yapmadık ki.
Fidanları diktim. Başka bir emriniz var mı?
Teşekkür ederim. Bir de tuvaletin kağıtları bitmiş. Lütfen değiştirir misin?
Oh, oh! Yani garsonluk dışı her şeyi yapıyoruz maşallah.
Ne oluyor be?
Şunu indirir misin? Pardon beyefendi, pardon.
Ne oluyor?
Hesabınız bizden.
Aha. Benim balıklar ağa takılmaya başlıyor. Bu akşamki rakibim belli oldu. Nergis. Kesin 3 puan.
Heh, bizi de araya araya anca Batık Osman arar. Efendim? Ne? Hangi karakol abi? Tamam tamam hemen geliyorum.
Ne olmuş?
Neco ben kaçtım, hesabı sonra ödersin. Karakola almışlar Osman abi.
Ya dur ben de geleyim dur. Yeşim şu bizim hesabı alsana.
Ramo.
Ne oldu ya? Ben... Necmi abi... Necmi abi iyi misin?
Merhaba anne.
Ah, hoş geldin kızım. Ah.
Nasılsın?
Nasıl olayım kızım? Gün sayıyoruz işte.
Ay. Ay. Şöyle bir hesapladım da kızım. Bugün hamile kalsan, ölmeden önce ancak bir iki ay ben torunumu sevebileceğim. Ama neyse. Sen bana bakma. Benim bu sözlerim ölmek üzere olan bir kadının nafile hesapları işte.
Selamlar.
Hoş geldin dayı.
Bence dayına geçmiş olsun de. Karakoldan geliyoruz.
Aa, ne karakolu?
Ahmet.
Dayım dün gece polise yakalanmış.
Yine içkili araba mı kullandın Osman?
Hayır, bu sefer içkili iskambil kağıdı kullanmış.
O ne demek o?
Kumarhane baskını mı? Şu ikide bir haberlerde çıkan.
Bir bu eksikti Osman.
Ablacığım, benim kumarla falan alakam yok. Ben orada kumar amaçlı bulunmuyordum.
Ne amaçlı bulunuyordun Osman? Altın günü mü yapıyordunuz?
Arkadaşlar gel beraber bir şeyler yer içer film seyrederiz dedi. Ben filme dalmışım, bir ara bir baktım kendi aralarında kumar oynuyorlar. Tabii bu durum beni çok irite etti. Çok fena bozuldum.
Ya tabii.
Tam orayı terk ediyordum, kapıyı bir açtım. Kapıda polislerle kafa kafaya geldik. Kurunun yanında yaş dayandı. Boşu boşuna 137 lira ceza ödedik.
Birlikte ödemedik Osman abi. Ben şahsen tek başıma ödedim.
Hiç caydırıcı bir ceza değil bence.
Oh ne güzel Osman. Oh! Öde cezayı, oyna kumarı. Ama neyse canım, neyse. Canımı ben bunlarla sıkamam. Zaten benim şurada sayılı günüm kalmış.
Sayılı gün mü? Nasıl sayılı ya?